Selam canlarım, videoya hoş geldiniz. BTS'in birçok farklı sosyal medya hesabı var. Grubun resmi hesabı, BTS üyelerinin öz çekimler ve günlük aktiviteleri gibi kişisel içerikleri paylaştıkları hesap, UNICEF Love Myself kampanyasının hesabı, sevimli BT21 karakterlerinin hesabı ve BTS World gibi video oyunlarının olduğu hesapları da mevcut. BTS'in yeni projeleri duyurulduğunda ve onlar için bir hesap oluşturulduğunda güncel kalmak için hemen takip ediyoruz. Teikan Company Corp tarafından geliştirilen ve Netmarble tarafından yayımlanan BTS'in video oyunu BTS World oyununu eskisi kadar çok oynamasak da artık hepimiz hesabı yıllardır takip ediyoruz. Fakat BTS'in resmi Twitter BTS World hesabı askıya alındı. Bir ARMY dün itibariyle erişilemez olduğunu gösteren bir ekran görüntüsü paylaştı. Takipçiler kendileri kontrol edene kadar inanmadılar bile. Bu haksız uzaklaştırmanın arkasında bir ekip olduğu ortaya çıkıyor. Telif hakkı ekibi Bangladeşi siber güvenlik araştırmacıları olarak tanımlanır ve Facebook'ta 5000'den fazla takipçisi var. Bu ekip BTS World resmi hesabını bildirerek resmi hesabın askıya alınmadan önceki ve sonraki halinin fotoğraflarını paylaştı. Telif hakkı ekibi bir süredir masum armilerde dahil olmak üzere BTS ile ilgili tüm hesapları şikayet etmek görevindeydi ve tabii ki BTS'in kendisi de düzenli olarak hedef alınıyor. Twitter'ın Suga'nın pembe saçlı öz çekimini kaldırdığını hatırlıyor musunuz? Armilerin hesapları ihlal iddialarıyla profil resimleri ve arka plan fotoğrafları kaldırıyor. Birçoğunun kafası karıştı ve nedenini merak etti. BTS Update 7 adlı Twitter kullanıcısı resimleri kendisi oluşturmasına rağmen profil resmi ve başlığı çok kez kaldırıldı. Takipçileri yenilerini oluşturarak yardım etmeye bile çalıştı. Ancak sürekli olarak takım teklif hakkı olarak bildiğimiz şeyin hedefi oldu. Şimdi sadece profil resmi ve başlık için sade mor rengini kullanıyor. Tüm bunların çeşitli BTS hesaplarına neden olduğunu biliyoruz. Team Copyright'ın Facebook sayfasına göre temiz bir siber alan için çalışan kar amacı gütmeyen bir organizasyon, yetişkin ve ateist içerikleri çevrim içi olarak kaldırmayı umuyorlar. Dolayısıyla BTS ile ilgili hesapları kaldırma motivasyonları ateizm, eşitlik ve eşcinselliğin teşviğinden kaynaklanmakta. Telif hakkı ekibinin arkasındaki kişilerden biri özellikle Twitter'da aktif ve genellikle BTS hashtaglerini kullanıyor. Görünüşe göre BTS hayran hesaplarını daha sonra rapor edebilmeleri için etkileşime geçmelerini bekliyorlar. Şimdi ARMY'ler BTS World hesabını kendi profil resimlerini ve başkalarını geri almak için kendi aralarında bir ekip kurmaya çalışıyor. Birçoğu hem Twitter'ın resmi hesaplarını etiketliyor hem de doğrudan iletişime geçmeye çalışıyor. Şu anda BTS World sayfası hala askıda ve artık neredeyse aranamaz durumda oldu.
Evet canlarım, bu işe bir son vermek gerek. Army'ler her şeyi başarıyorlar. İnanıyorum ki bu konuda çözülecek. Bizden korktukları için ve her şeyi başarabileceğimizi bildikleri için bu işe başvuruyorlar. Neyse canlarım, bu can sıkıcı olayı da size anlattığıma göre videoyu bitirebilirim. Bay bay.